Acil yayına girmem gerekti. Dünya rekoru kırdım. Şey, iki kutu açtım ve içinden çok manyak kostümler attı. Bekleyin göstereyim. Ne yapmıştık, bir dakika arkadaşlar. Rekor kırdım. Henge gizemli kostüm attı arkadaşlar. Poco'nun da hiper şarj kostümünü attı. Ve iki tane grafiti kostüm attı. İki kutudan. Sadece iki kutudan rekor bir şey yaptı. Grafiti Ali'ydi. Hep Ali vardı bende. Ha, dur o şey ya. Başka hesabım. Al arkadaşlar, beklettiğim için özür dilerim.
Trophies home.
Bir bulabilirsem şu Ali'yi.
Cocaine, we're going the arena, gotta win the game. Squads roll out in 3v3. Power cube stacking in the place to be. From Jenga to Showdown, we don't play. Every tap, every move, we be slaying all day. Jake in the house, got the subway pace. Spring tags on trains, and ahead of the chase. Got coins in his pocket and his mind on the track. Fresh kicks, cool boosters, and he ain't looking back. Slide left, jump right, hoverboard on. Cruising through the cities from dusk to dawn. It's a global tour, no time to quit. Teaming up with Brawl Stars, this is gonna be lit.
Arkadaşlar beklettiğim için özür dilerim tekrardan. Hadi şuradan bakalım.
I might be a shrimp, but I ain't no wimp.
Grafiti Ali DJ Poco'yu çıkardık arkadaşlar. Ve grafiti bir şey vardı gene. İşte arkadaşlar rekor kırdık. Bunu hemen video kaydına girip çekmek istedim bak. Bu kutudan açtım arkadaşlar. Bir de bak, inanmazsanız göstereyim. Bir de dükkandaki şu tekliften açtım bir tane. 28 taştı falan. 38 taş vardı. Açtım arkadaşlar, bunlar çıktı. Bay bay, görüşürüz.